Hocam tekrardan merhaba.
Evet, merhabalar Murathan.
<laughs>
İkinci defa aynı videoyu çekmenin
Evet, özür diliyorum hocam. Kabloyu takmamışım. <clears throat> Yaklaşık on bir on iki dakika kendi kendimize konuşmuşuz.
Hı hı. Konuştuk.
Kendimiz nedir? Kendimiz çaldık, kendimiz oynadık gibi <laughs> bir, bir şey oldu. Onun için bu videoyu tekrardan sanki hiç o video olmamış gibi sorular soracağım.
Evet.
Hiç orada öğrenmediğim şeyleri aa diye <laughs> reaksiyon verip, ki burada seyircimiz de var hocam. O, oradan alkış desteği alabiliriz yani gibi, evet, gibi.
Evet. <laughs>
Böyle bir şey yapacağız. Video olacak. Eğlenceli bir video olmayacak. Çünkü can sıkıcı bir konu hocam.
Olmaz. Evet.
Yani geçen hafta hocam kemerli burun ameliyat etmeyi konuşmuştuk.
Hı hı.
Bu hafta da dedik ki hocam bir de burun ameliyatı sonrasında kemer oluşması diye bir şey var.
Hı hı. Hı hı.
Bunu yorumlarda falan da çok görüyoruz. Siz, sizin de karşılaşmış olabilirsiniz kendi vakalarınızda.
Hı hı. Hı hı.
Bunu sorayım dedim size hocam. Bunun videosunu çekelim. Akıldaki soruları yok edelim diye. Öncelikle şunu sormak istiyorum hocam. Burun ameliyatı sonrasında bizim burnumuzda neden kemer oluşur?
Ya bunun çeşitli farklı nedenleri var. En sık olarak şuna bağlı olabilir. Ameliyat sırasında işte ciltteki ödeme bağlı olarak hafif bir kemer kalmış olabiliyor ama biz onu fark edemeyebiliyoruz bazen. bir milim iki milimetrelik bir kemik çıkıntı bazen oluşabiliyor. Bu bize ciltteki ödem bunu göstermeyebiliyor. Bize burun düz olarak gözüküyor ameliyat masasında. Daha sonra işte iyileşme aşamasında bir iki ay üç ay geçtikten sonra hafif bir kemer görünümü oluşabiliyor. Bu birinci sebep. Bazen ameliyat sırasında bizim işte kesip yatırdığımız kemikler bazen hafif tekrar açılma olabiliyor kemiklerde. Yaş ağaç kırığı dediğimiz şeyler var işte. Kemik kesme şekilleri. Hafif açılma olabiliyor. Eğer açılma olduğu zaman o kemiğin boyu birazcık bir iki milim de olsa uzar. O da kemik olarak gözükebilir. Ya da e, ameliyat olduğunuz ilk başlarda bir şey yok. Daha sonra burun ucunda hafif düşme olursa eğer burun sırtı da sanki kemik çıkmış gibi, herhangi bir şey çıkmasa da burun ucu düşüklüğüne bağlı burun sırtında kemer oluşmuş gibi gözükebiliyor. Genellikle en sık buna bağlı olur. Bazen de hiçbir şey yoktur aslında. Sadece burun sırtında ödem vardır. O ödem de ilk başlarda kısa bir süre ama böyle bir ay falan belki hafif kemer gibi gözükebilir. Daha sonra ödem geçince o da düzelir.
Yani temelde üç tane sebebi var diyebilir miyiz?
Genelde üç dört tane sebebi olabilir, evet.
Yani Yani ödemi koymazsak yani bu zamanla geçer diyorsunuz.
Evet, evet. Hı hı.
Ee, ben de ameliyat oldum, burun ameliyatı. Zaten artık onu da öğrenmişlerdir bu videoyu izleyenler.
Hı hı.
İşte ameliyat olunca böyle çok Bu, bu tarz ufak şeyler aslında. Çok büyük bir kemerden bahsetmiyoruz bu arada. Onu, onu da söyleyeyim.
Tabii bir milim iki milim hafif bir şey. Çok hafif bir şey yani.
Ama çok can sıkıcı ol- olacaktır.
E doğru, can sıkar yani şimdi.
Yani o zaman hemen şimdi ne yapacağız sorusu ortaya çıkar.
Evet, evet. Hı hı, hı hı.
Yani en, en çok hastaları ilgilendiren kısım da bu belki de. O kemeri gördük, geldik. Bizi ne bekliyor? Biz nasıl kurtulacağız bu sorundan?
Yani şimdi önce bir süre bir beklenecek. Bir işte üç ay beş ay beklenecek. Ee, bekledik, geçmedi. Büyük ihtimal orada bir kemik ya da kıkırdak çıkıntıya bağlı hafif bir kemer oluşmuş olduğunu düşüneceğiz. Ee, burada yapılacak şey yani tekrar bir müdahale o bölgeye. Bu müdahale genellikle genel anestezi altında olur. Kısa bir işlem olur. Hani bir törpü yapılması yeterli olabilir. Lokal anesteziyle de yapılabiliyor bazen ameliyata gerek kalmadan ama çok konforlu bir işlem değil. Yani özellikle böyle hani kandan vesaireden etkilenen kişilerde çok konforlu olmaz ama kişi daha dayanıklıysa ve uygunsa da tabii durum, lokal anesteziyle bir törpüleme işlemi yapılabilir.
Bayağı acı eşiği yüksek olması gerekiyor değil mi hocam?
Yani birazcık tabii yani çok şey de orada sonuçta kemik sesleri falan filan gelecek. Hani işte bir törpü gidip gelecek burunda falan. İşte ödeme bağlıysa zaten geçecektir. Birkaç ay sonra bir şey kalmayacaktır. Yani burun ucu düşüklüğüne bağlı bir şeyse de yine bir revizyon, bir ameliyat gibi bir şey gerekebilir.
Yani bir yıl beklemek gerekiyor mu hocam yine genel kural olarak?
Yani çok sınırlı durumlarda, çok sınırlı bir işlem yapılacaksa altı ayda beklemek yeterli olabilir. Ama biz genelde bir yılı tamamlayalım istiyoruz çoğu zaman.
Peki hocam ameliyatı olduk. Tekrardan kemer oluşma ihtimali var mıdır?
Yani yüzde yüz demesek de yüzde, yüzde doksan beş doksan dokuz ihtimal olmaz artık. Çünkü orada aslında bir şey oluşmuyor yani. Hani orada bir şey kalıyor ya da ufak bir yer değişikliğiyle öyle bir görünüm oluyor. Yani yoksa oradaki kemerin, kemiğin ya da kıkırdağın tekrar büyümesinden kaynaklanan bir şey değil bu yani. Oradaki kemik tekrar büyümüyor yani. Hani ağaç gibi falan uzamıyor yani, öyle bir şey değil. Dolayısıyla yüzde doksan dokuz ihtimalle tekrar bir daha bir şey olmayacaktır.
Yine aynı süreç mi oluyor? Mesela ilk ameliyattaki gibi yine bir hafta bekle, yat, morarma, şişlik gibi mi oluyor? Yoksa
Yani sadece törpüleme işlemi yapılacaksa, ekstra başka bir işlem yapılmayacaksa buruna, hani ne bileyim ne, ne olmuştur, işte atıyorum çatı açılmıştır, bir daha çatıyı kapatmak gerekir falan filan. O tip işlem yoksa, sadece bir törpüleme işlemi yapılacaksa sadece bir bantlama işlemi yapılır buruna. Bir hafta kadar kalır, bantlar çıkartılır ve biter.
ya ameliyattan çıktıktan hemen sonra normal hayatımıza dönebiliriz.
Dönülebilir ama tabii ki birazcık morluk olabilir hafif. Yani çünkü orada cilt altına bir kanama olacak. O kanama birazcık burun kenarlarından hafif yine şu bölgelere yayılabilir. Yayılmayabilir.
Hastaya göre değişiyor.
Ee, evet, ondan sonra yani çok ilk ameliyata göre daha hafif bir şekilde geçer zaten.
Yani hocam çok fazla kendimize sıkıntı etmemeliyiz.
Aynen, çok büyük bir problem değil.
Çok ufak bir problem gibi geldi bana da yani.
Evet, ondan sonra e, evet çok büyük bir problem değil. Kolay bir şekilde halledilebilecek bir işlem.
Çünkü hani az önce dedim hocam, ben de ameliyat olduğumda yani insan gerçekten her şeye takılıyor. Burnunda hiç problem olmasa bile problem varmış gibi görüyorsunuz.
Evet.
Böyle şurada herhalde bizim bir bağlantı noktamız var hocam.
Evet.
Değil mi? Burada,
Kemikle kıkırdağın birleştiği bir nokta var.
evet, buradaki şey bu boşluk mu diyeyim ya da buradaki bu elimize koyduğumuzda hep kusur arıyoruz hocam. Hep geçen, geçen sefer de söylemiştim.
Evet, evet.
Ameliyat olduktan sonra böyle burunda bir kusur bulma <laughs> cihazı çalışıyor gözde.
Evet. Ya kusur aranırsa bulunur zaten. Öyle de bir şey var yani genellikle. Ararsanız bulursunuz. İlla ki bir şey bulunur yani.
Her burunda bulunur. Yani en iyi canlıyız hocam.
Evet. Bulun-, bulunabilir yani. Evet. Aynen.
Habire bir şey gelişiyor orada, büyüyor, küçülüyor.
Evet. Aynen. Evet.
Bir sürü bir sürü şey oluyor yani. Ben diyeceğim şeyi de unuttum. <laughs> Ne diyecektim? He. E, ameliyat olduktan sonra işte kemer de bir insanda oluşabilir. Ben her zaman onu da söylüyorum.
Hı hı.
Benim de yakın çevremde arkadaşlar da oldu ve burunda kemer oluşan da oldu.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Çok daha tatlı durdu. Yani çok daha güzel durdu.
Yani ya bu tamamen işte güzellik, kişinin güzellik algısıyla ilgili.
Böyle.
Yani bazı hastalar hatta hafif bir kemer kalabilir, benim için hiç sıkıntı değil diye ameliyata girenler de oluyor. Hani doğallık katması adına.
Evet.
Böyle hastalar da oluyor ama bazı insan da hiç istemiyor yani.
Bu talebin olanını bir arkadaşım var hocam.
Hı hı.
Abdullah. Ona selam olsun buradan. Abdullah burun ameliyatı oldu. Benim burnumda kemer kalsın dedi adam.
Yani işte var yani. Var, oluyor.
Kemeri de hoca da kemer bıraktı yani burnunda.
Hı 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 hı.
Mesela o bayağı bayağı değişik yani.
O da değişik yani.
Normalde kimse kemer istemez falan ama kemer olduğunda mesela benim teyzemde de kemer oluşmuştu.
Yani. Hı hı.
O ama büyük ihtimalle dediğiniz gibi hocam ödemden dolayı, şimdi anladım ben. Ödemden dolayı dediniz ya, o kendiliğinden gitti.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet.
Yani demek ki orada öyle bir şey kal- kalmamış yani.
Hı hı. Hı hı.
Ama o haliyle de böyle de kalsa çok problem değil dedi mesela. Yani
Yani işte bu bakış açısıyla alakalı ya. Yani bazı insanı çok mutsuz ediyor, bazı insanı da çok önemsemiyor yani.
yani neyse şeye geleceğim hocam, yani genel olarak böyle her şeyin hep en mükemmelini istiyorsa tabii ki de ameliyat oldu, olduğumuzda isteğiniz neyse onun inşallah, yani biraz da şans, işte doktor, bir sürü faktör var yani onu bir oradaki başarıyı bir araya getirebilecek.
Tabii ki. Hı. Ne, evet.
Tabii ki de insanın istediği gibi olsun ister ama bazen de o tırnak içerisinde şanssızlık gibi görünen bir şey çok büyük şans da olabilir yani.
Hı hı. Hı hı.
Biraz kendimize de o anlamda barışık olsak böyle. Çünkü ben bunu şeyden söylüyorum.
Ya,
Yorumlarda daha önce gördüğüm için kemer oluşan kişi o kadar e, mutsuz oluyor ki ya işte ben bu ameliyatı boşuna mı oldum, bir daha mı ameliyat olacağım?
hı hı. Mutsuz oluyor. Evet.
Yani tüm dünyası kararmış gibi bir noktaya geliyor.
Evet. Evet.
Aslında bu söylediklerim onlara yani.
Ya ama işte bu, bu yani bu bizim yani biz tabii hani şey diyoruz ama bu çok bizim dememizde de olan bir şey olmuyor çoğu zaman. Yani biz ne desek de hasta neyle mutlu olacaksa onunla mutlu olacaktır. Bu bizim dememizle de çok değişen bir şey değil yani.
Yine de söyle, yine de söylemiş olayım hocam fikrim yani.
Maalesef. Evet. Evet, evet.
Çünkü dediğim gibi o yorumlarda özellikle kemer oluşanlar, kemer ve asimetri olanlarda tüm dünyası karar, kararıyor yani.
Evet, çok var. Evet. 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 Ya işte tabii beklenti öyle hani işte atıyorum yıllardır o anı beklemiş. İşte hani kemerden kurtulacağım vesaire hiç kalmayacak. Hani kendini o an hazırlamış. Daha sonra Çok ufak da olsa bir şey olunca bu onu çok mutsuz edebiliyor yani.
Evet, onun da onlar da herkes mutlu olsun. Yani benim şeyim o.
Evet.
Yani o şanssızlık gibi görünen şeyler de olabilir hayatın içerisinde.
Hı hı.
Her her işte yani bir takım böyle istemediğimiz sonuçlar ortaya da ve bunların çözümü de var.
İlla ki.
Yani kemerde bunların işte asimetri de olsa, eğrilik de olsa çözülebilir.
E tabii canım, çözüm yani. Aynen.
Bu kadar kendimizi düşürmeyelim. Yani bu videonun altı çünkü o insanlar izleyecek bu videoyu.
Hı hı.
Onu biliyorum.
Evet, evet, evet.
Yani burun ameliyatı sonrası burunda kemer oluşmuş kişiler.
Hı hı.
Ben de
Ama fikirleri değişmeyecek, bunu bil.
neyse fikirleri değişip değişmediklerini o zaman yorum olarak isteyelim hocam.
<laughs> Evet.
Yorum yazsınlar. Ben de e, umarım birini, birinde fikrini değiştirmiş olursak hocam biz, bizim için iyidir yani.
Evet. Hı hı.
İşte beğenebilirler hocam videoyu. Böyle kapatalım mı videoyu?
Olur, kapatalım.
A- abone isteyip.
Teşekkür ederiz bizleri izleyip dinledikleri için.
Evet. Evet. E, bence önemli bir konuya değindik hocam bugün bayağı. Onun için böyle beğenip abone olup destek olurlarsa kanala çok seviniriz.
Seviniriz.
Teşekkürler hocam.
Görüşürüz.